Casa la vittoria nel finale, ma bisogna accettare anche il risultato del campo.
Yani gerçekten çok keyif aldığım bir maç oldu. Bunu söylemem gerekiyor öncelikle. Sonrasında takımımla ne kadar gurur duyduğumu tekrar tekrar bugün de söylemek istiyorum. Çünkü gerçekten maçın başından sonuna kadar kovaladık, risklere girdik ve skoru alabilmek için elimizden gelen her şeyi yaptık. Tabii ki de son dakikalarda skoru koruyamadığımız için de beraberlik geldi. Bu skora üzülsek de gerçekten takımımla gurur duyuyorum. Çünkü %100 korakor bir mücadele verdi ve kendi değerini tekrardan ortaya koydu. O yüzden bu maç berabere bittiyse de Fenerbahçe'nin de ne kadar devamlı bir şekilde iyi bir performans gösterebilen bir takım olduğunu karşılığı.
No, sono due giocatori che si sacrificano moltissimo, aiutano moltissimo il centrocampo, la squadra. Il nostro giocatore più offensivo è Henry, anche se non gioca in una posizione centralissima, e quindi in questo modo abbiamo il nostro equilibrio, la squadra è molto equilibrata, pressa bene e questo agevola sicuramente il centrocampo e la difesa.
Yani aslında şöyle söylemek lazım. Bizim takımın en fedakarlık yapan iki tane futbolcusundan bahsediyoruz. Gerçekten çok değerli bir mücadele veriyorlar ve takımlarına baskı, rakibe baskı yaparken de çok fazla faydaları var ve topa sahip olmadığımızda da gerçekten takımı rahatlatan iki tane futbolcudan bahsediyoruz. Bizim takımdaki en ofansif futbolcumuz Henry. Belki çok merkezi bir yerde oynamıyor Henry ama dediğim gibi bu iki tane futbolcu gerçekten çok fedakarlar ve inanılmaz performans gösteriyorlar her maç.
Ma vorremmo che ogni tiro facessero gol, ma ripeto, l'allenatore non guarda il singolo giocatore, ma guarda l'insieme. Siamo la terza miglior difesa e dopo ieri era il quarto miglior attacco del campionato. Quindi questo è un dato certo e credo che sia un dato importantissimo per il nostro livello di squadra.
Yani bizim takımın seviyesine baktığınızda çok böyle performans veremiyorlarmış gibi durmuyor. Çünkü baktığınızda ligde en iyi defans yapan 3.
Scusa, siamo la terza migliore squadra come differenza reti, che è poi la cosa più importante.
Yani defans anlamında en iyi 3. defanssız ligde. Dünden sonra da ligin en iyi 4. forvet hattına sahibiz baktığınızda gollere ve şunu da eklemek lazım. Gol farkında da avarajda da üçüncüyüz şu anda. Atılan gollerde. O yüzden bizim dengemiz bu şekilde şu anda. Yani herhangi bir şey söyleyemeyiz. Yani üretememe gibi bir durumları yok.
Non vorrei sbagliare, ma forse siamo la prima o la seconda miglior difesa in casa.
Yani hatalı olmak istemiyorum bu istatistikle. Belki de kendi evinde de en iyi defans yapan takım biziz. Herhangi bir sorunuz var mı başka? Teşekkürler. Şimdi.